Yağmurun büyüsü. Yağmur, doğanın bize sunduğu en güzel armağanlardan biridir. Gökten süzülen her bir damla toprağa hayat verir. Havayı temizler ve doğaya can suyu olur. Yağmurun kokusunu hiç fark ettiniz mi? O eşsiz koku, kurumuş toprağın ilk damlalarla buluştuğu anda ortaya çıkar ve insana huzur verir. Yağmur bazen romantik, bazen melankolik bir atmosfer yaratır. Yağmurlu bir günde pencere kenarında oturup dışarıyı izlemek, insana huzur veren en güzel anlardan biridir. Camı tıklatan damlalar adeta bir melodi oluşturur. Ruhumuzu dinlendirir. Kimileri için yağmur, sıcak bir fincan çay eşliğinde kitap okumak için mükemmel bir bahanedir. Kimileri içinse yürüyüş yapıp su birikintilerine basmanın verdiği o çocukça neşeyi hatırlatır. Yağmurun hayatımızdaki önemi sadece romantik veya nostaljik anlarla sınırlı değildir. O, doğanın döngüsünün vazgeçilmez bir parçasıdır. Bitkiler büyür, barajlar dolar, tarım canlanır. Yağmur olmasa kuraklık olur, toprak bereketini kaybeder. Bir damla su bile doğanın dengesini korumak için büyük bir anlam taşır. Bazen yağmur fırtına ile gelir, rüzgarın eşlik ettiği şiddetli sağanaklar bizi evlerimize sığınmaya zorlar. Ama ardından gelen o temiz hava, gökyüzünde beliren gökkuşağı ve yenilenmiş doğa, fırtınanın bile bir anlamı olduğunu gösterir. Yağmur kimi zaman gözyaşlarımızı saklayan bir perde olur. Kimi zaman neşemize eşlik bir dans partneri. Ama ne olursa olsun, yağmur her zaman yeni bir başlangıçtır. Çünkü her yağmurdan sonra gökyüzü mutlaka açılır.